Evet arkadaşlar, bir seviye yetmiş yedi bin kupa oldum abi. Şöyle göstereyim. yetmiş yedi bin dört yüz elli. Şurada da özel hediyelerimiz gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz dün mücadele vardı. Abi star hediyeleri var. Hemen star hediyelerinden başlayalım. Belki mücadeleden bize güzel bir şey çıkar. Mücevher verdi. Bir efsanevi bir yazsa da bir karakter gelse diyordum ama olmadı. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi hediye sprey diyor. Hemen bir bakalım. Oo, şu spreyi bir denemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu mücadele izleyen kişilere ya da işte orada bin puan yapanlara veriliyor. Hemen bu spreyi bir deneyelim. Spreyi denemeden önce arkadaşlar şurada görüyorsunuz altın Poco kostümümüz var. Ayrıca kostümlerden şöyle hemen hızlı hızlı göstereceğim size arkadaşlar. Hangi karakterlerin altın kostümleri var görüyorsunuz burada. El Primo'nun altın kostümü var. E, Poco'yu göstermiştik zaten. Hemen şöyle aşağı inelim, birkaç tane daha karakterimizde arkadaşlar altın kostüm vardı. E, Mortis'imizde var arkadaşlar, görüyorsunuz Mortis'in de altın kostümü var. Bu bir seviye hesabımız bu arada arkadaşlar. E, Crow'da da gördüğünüz gibi altın kostüm var. Şimdi arkadaşlar bir efsanevi karaktere daha gidiyoruz. Hemen o efsanevi karakter yukarıda kalmış abi. Kupası biraz düşük olduğu için. E, ona da hemen bir tane e, kostüm alacağız. Şöyle görüyorsunuz yirmi iki bin altınımız var. yirmi iki bin altına E, tabii ki buradan kostüm alamıyoruz. yirmi beş bin yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hadi gelin şimdi altınlarımızı toplayalım. Bu karakterimizi de güzel bir şekilde altın kostümünü alalım. Sizler de bu arada bir like bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. yüz bin kupaya doğru ilerleyeceğiz bu hesabımızda inşallah. Şuradan elmaslarımızı falan toplayalım. Bayağı bir elmasımız var. Bunlarla da arkadaşlar karakter alabiliriz. Şuradan bin altın geldi. Hemen bir tane daha alalım abi. Şuradan bin altından. Oo, bin beş yüz daha plus'tan geldi arkadaşlar. Beleş, ne güzel. Beleş dediğime bakmayın abi. Bayağı bir para gidiyor onlara da neyse. Hadi buradan da bir efsane yazar mı be? Hadi. Yaz. Allah'ın. Ulan efsane yazsana la. Neyse arkadaşlar efsanevi yazdıramadık ama yirmi altı bin para yaptık abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada sizlere yorumlara da şöyle bir şey istiyorum. Hangi karakteri gümüş kostüm almamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen şuradan kedi kitin. E, biliyorsunuz bunun bug'ını magını yaptılar ama biz bug'la bug'la uğraşmıyoruz abi. yirmi beş bin altın vererek gördüğünüz gibi altın kostümünü de aldık arkadaşlar. Abi şuna bakar mısın ya? Şunun şekline şemaline bak ya. Bak pisi pisiye bak ya. Evet şu pisi pisiyle hemen bir seçelim arkadaşlar. Bir çift hesaplaşma girelim. Bir seviye çift hesaplaşma bu ne? Bu ne abi? Burada bununla oynayamayız ama gireceğim arkadaşlar. <laughs> Onlar, aa sprey yapmadık. Bir dakika. Dur dur. Abi bir anda spreyi unuttuk arkadaşlar yani. Spreyi basmamız gerekecek yani. Adamlara diyeceğiz biz bunu kazandık kardeşim. Biz bu spreyi... Aa bir de arkadaşlar bana şöyle bir sprey çıkmıştı. Hemen şuradan şu X'i yerine değiştirelim arkadaşlar. Yeni gelen spreyimiz aşağılarda bir yerlerde olabilir. Evet şuradaymış arkadaşlar. Onu da buraya eklemiş olalım en azından. Oyunda sprey basacağız abi. O, onu basacağım.
O bin puan verdiyse onu <laughs> basacağım arkadaşlar. Siz de bu videoyu şöyle bir bin like yapar basarsanız like'ları gayet güzel olur arkadaşlar. Bakalım yani altın abi, hem altınız hem bir seviyesi hem de kreatör simgemiz var. Adam abi bir dakika şu spreyi bakalım. Önce şu spreye bakmak istiyorum. Bu spreye hiç bakmadım arkadaşlar. Dün çıktıydı bu aşamalıdan. Aa o adamda da varmış lan. Aa dur lan bir tane daha basacağım lan. Al lan şu, bu da var mı? Bas lan varsa. Hadi varsa bas. Şş, varsa bassana. <laughs> E, olmaz tabii. Ulan ben atlarım üstüne ha. Şunu atlayayım gel. Vur bunu vur. Öldük oğlum, bir canım var benim. Lan bir canım var. Neyse birini öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar ne yapayım, bir canım var. Yani bu adam da B'ye karşı oynayamayacağını düşünüyorum. Oynarsan var ya helal olsun lan sana. Cidden. O adamı yenersen helal olsun sana. Hadi kardeşim yaparsın bu işi.
Has it really come to this?
Adamsın en azından burada saklamayı. Ananı Allah. Miyav miyav miyav. Abi bir dakika miyav bir dakika bir dakika. Bir dakika miyav. Ya abi miyav ya. <laughs> Arkadaşlar bir canım olduğu için yapacak bir şey yok. Eksi beş yedik arkadaşlar. Abi bu yanımdaki adam oynamayı bilmiyor. Tekrar oyna diyor. Oynamayacağım lan seninle. Ben yeni arkadaşlar arayacağım abi.
Caught up in the moment.
Ben gidiyorum yeni arkadaş aramaya arkadaşlar. Bu adamla oynamayacağım abi. Ben bu adam başaramadı. Ben bir seviyeyle daha güzel oynadım değil mi arkadaşlar yani? Siz ne diyorsunuz? Yani bir seviyeyle ben daha iyi oynadım bence. Oradan bir power alsaydım karşıya kaçacaktım ama abi aksesuarımız yok. Efsane Pro, Efsane Pro. Oh Türk geldi. Bro. Yapsana şu V P işaretini. Yapmadı abi. Abi V P işaretini yapsaydın kardeşim. Vardır sende de be. Hadi be. Oğlum on saatte kupa kuruyorum. Şun, şundan var mı? Var mı bundan? Aga be. Aa, dis-, dislike attı bana. Bana dislike attı, oynamıyorum. Ha şurada ağlayacağım. Ya da senin üstüne atlayacağım bana dislike attığın için. Ulan şansına ha. <laughs> Adam ikimiz de kesti. Sen misin bana dislike atan kardeşim? Ha? Sen misin bana dislike atan? Evet, efsanevi pro. Abi pro, ya sonunda arkadaşlar efsanevi ya, e, sonunda pro yazan insanlardan korkacaksın abi bak. Gerçekten sonunda pro yazan insanlardan korkacaksın abi. Ben korkuyorum. Gerçekten adamların gerçek pro olduğuna inanmıyorum. Yani başına sonunda pro yazan insanların böyle karşıma çıkan kişilerden hiçbiri böyle pro olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. O yüzden bir level B D pro yazmadım. Çünkü ben proyum. <laughs> Ne haber lan?
Got caught up in the moment.
Nani. Ee, bir bir vuruyorum Nani. Oğlum bir K vuruyorum arkadaşlar. İki tane güç aldığımda bin iki yüz. <laughs> Oğlum şaka gibi ya. Her güçte yüz artıyorum. Nani e, sana kalp atsam bana ne yapar acaba arkadaşlar? Bir dakika. Buna, buna dislike atayım mı lan? Yok yok dislike atmam. Like atacağım. Nani parçala onu Nani. Adamsın Nani. Nani gel Nani. Nani şunları alalım gidelim gel. Şunu da sen al lan. Şşş. Al lan onu. Yürü. Yürü. Al lan. Yürü lan. Alsın lan. Alsın onu lan.
Şunu al şunu. Şunun gücü al. Güç puanını al. Al kardeşim onu. Heh adamsın. O ne oldu lan?
I'm frenzied.
Oo adam iki K vuruyor. Rıza baba. Nani baba adam iki K vuruyor Rıza baba. Oy abi. Lan oğlum adam tutturuyor ha. Nani sen hallet oğlum, ben bir an bir seveyim Nani, ben girersem öleceğim Nani. Nani yapıyorsun, ne yapıyorsun Nani? Nani yakala onu. Adamsın lan Nani. Kalp atıyorum sana kardeşim. Al adamın sonunda baba pro yazmıyor, gördün mü, adam pro. Helal lan Nani sana. Ulan bir de benimle oynamadı lan. Nani beni nasıl bırakıp gidersin lan? Aha. Nani'ye özel bir tane açalım arkadaşlar. Bir tane daha açtık abi. Abi Nani beni bıraktı, dur bir, bir, bir arkadaş daha istiyorum ben. Bana bir kanka daha gelir mi oyunda? Merak ediyorum arkadaşlar, bir kanka daha bulabilir miyiz? Adam akıllı bir adam bulabilir miyim diye çok merak ediyorum. Bu arada yeni spreyi de tekrardan basalım arkadaşlar. Yani kedi kit, altın kedi kit abi. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar yorumlara hangi karakteri gümüş kostüm almamı istiyorsanız yazın. En çok like alan e, karakteri de alacağım. Bende olan karakterler e, kedi kit arkadaşlar. Poco. E, neydi lan bir tane daha? Mortis. Başka birkaç tane daha olması lazımdı arkadaşlar. El Primo. Crow. Yani bir beş altı tane karakter de var. Ee, onları aldırmayın. Onların isimlerini yazmayın. Aha. Vallahi adam öbürkü adama vurdu ha. Ben üstündeyken o adam nasıl ona vurdu? Lan o bir, bir taneyi ben almam lazım. Bir saniye o benim. Bir saniye. Bir saniye. O, bir, bir dakika. Bir dakika. Lan oğlum Allah Allah. Gelme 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 gelme. Gelme. <laughs> Ya abi.
Fun?
Ya Piper niye vuruyorsun? Ben ne güzel kaçacaktım oradan ya. Lan bizim mere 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 mere. Adam uçtu gitti kayboldu lan. Arkadaşlar yanımdaki adam kaybolmayı seçti. Vay anasını. Arkadaşlar a- oğlum adam a- a- adam kayboldu lan.